Keman virtüözü ve besteci İlyas Tetik'in Sarıyer'deki evinde geçim sıkıntısı nedeniyle yaşamına son verdiği iddia edildi. İlyas Tetik'in ölümü sanat dünyasında yıllarca birlikte çalıştığı müzisyen arkadaşlarını da derinden yaraladı. Korona salgını sürecinde ekonomik sıkıntıya düşen usta besteci İlyas Tetik arabasını satarak geçiniyordu. Usta besteci yeni yeni anlaşmalara da imza atmıştı. Çok değil, ölümünden sadece bir hafta önce müzisyen Teoman Alp Sakarya'nın projesinin başındaydı. Instagram'dan kendi bu fotoğrafla duyurmuştu. Özdemir Erdoğan'la da çalışması yarım kalmış oldu. İlyas Tetik'in yaşamına son vermeden üç gün önce büyük bir üzüntü yaşadığı da ortaya çıktı. Magazin Sorti'nin haberine göre Star T V ekranlarında yayınlanacak olan Bülent Ersoy ve Mustafa Keser'in sunacağı Benzemez Kimse Sana adlı müzik ve eğlence programından teklif almıştı. Ancak İlyas Tetik, Muazzez Ersoy'la bayramda bir televizyon programı daha yapacaktı. İddiaya göre Bülent Ersoy ise Tetik'in sadece kendisiyle çalışmasını istedi. Ancak usta müzisyen söz vermişti ve sözünden dönmek istemedi. Bayram programı için söz verdim, nasıl öyle bir şey yapabilirim demesi üzerine Bülent Ersoy yapım şirketine rest çekti. Ya ben ya o dedi. Şirketin tercihi Diva'dan yana olunca iş iptal oldu. İlyas Tetik'in vefatı sanat camiasını yasa boğarken Muazzez Ersoy'un bir hafta önce İlyas Tetik'le çektiği video sosyal medyada yankı buldu. Ersoy yakın zaman içinde sevenleriyle buluşacakları müjdesini vermişti. Ama olmadı. İlyas Tetik bayramı bile göremedi. Çok fazla sanatçının müzik kariyerinde emeği vardı büyük ustanın. Müslüm Gürses, İbrahim Erkal, Harika Avcı, Sibel Can, Zeki Müren, Muazzez Abacı, Müşerref Akay, Gönül Akkor, Ahmet Kaya, Gönül Yazar, Ebru Gündeş, Petek Dinçöz ve Şevval Sam gibi uzun bir liste. Ebru Gündeş bin dokuz yüz doksan dokuz yılında beyin kanaması geçirirken yanında duran isim de İlyas Tetik'ten başkası değildi.